Çok heyecanlı bir video ile sizlerle beraber... Yok, tamam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün o kadar heyecanla beklediğim bak böyle bak anlatamıyorum, içim elim ayağım titriyor. Bakın şimdi sizlere mükemmel, fevkalade bir video. Şu kasaları görüyorsunuz değil mi? Bu kasaları açmak değil benim asıl hevesim. Şu destelere bak. Ananı avradını. Yanayır burası, yanayır. Abi bu video efsane olacak. Efsane ötesi olacak. Şu iğrenç kasayı bir açayım öncelikle. Bugün şanslı günümdeyim. Bugün şanslı günümdeyim. Bam bam bam. İçinden geçeceğiz. İğrenç kasaları bir hızlı açalım. Hızlı hızlı gidelim. Acaba ne çıkacak? Hediye puanı. Kaç tane hediye puanı çıkabilir? 500 ya da 1000. En kötü. Yani daha fazla vereceğini düşünmüyorduk zaten. Teşekkür ederiz. Özel sprey. Sprey önemli değil benim için arkadaşlar. Bu arada bu hesapta hiç desen yoktu doğru düzgün. Yani vardı, çok güzel desenler yoktu. Kötü desenler vardı. Bir padişah gidelim. 6000 zula parası kötü değil, idare eder. Efsanevi Kasım kasasıyla devam edelim. Çıkartma. Horoz kötü ama ya. Neon olabilir be ihtimal. Vezir açalım. Vezirden pek iyi bir şey çıktığını hatırlamıyorum. Zula parası. Efsanevi desen. Açalım abi. M4A1'e geldi. <laughs> Ay şansım yerinde dedim ya, o yüzden yapıyor. Devam ki. Oğlum video başladı mı? Başladı. 7500. Korktum ya, video kaydına girmeden bunlar gitmiş oğlum. Abi bir adet kuantum. 5500 zula yeterli. Fatih'imi ver. 15.000 zula bir Fatih daha istiyorum. Ya oğlum Fatih kötü, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kaldığımız yerden devam edeceğiz hemen şöyle. 58'e girdik. Bilmiyorum niye 58. O bir an gözüme o çarptı. Bir Fatih daha açtım. Allah belanı verecek. Bu nedir ya? Bu kötü. Kötü. Abi verip durma şunları ya. 25.000 XP ne lan? Oğlum Fatih'ten daha az çıkıyor. Fatih kötü mü lan? Harbiden kötü. Kötüleştirmişler. Oğlum çok kötü şeyler çıkıyor. Ah kalbim. Çok hızlı açıyoruz değil mi? Hızlı gidiyorum. Bayağı hızlı gidiyorum. Destelere geçmek istiyorum çünkü desteler şu an beni çok heyecanlandırıyor. Kar 98 bir günlük güzel. Transform açtım. Bir adet Bora 12 transform yeşil kill sayacı. Gide gide Bora'ya mı gittin yani? Abi Fatih'ten hiçbir şey çıkmadı. Fatih çöp. Alayına gider takma spreyi.
Efsane bir kasım açıyorum abi. Güzel. En azından kullandığımız bir şey çıktı. Kullanmadığım bir şey çıktığı zaman ben sevinmiyorum abi. İsterse oyunun en güzel şeyi olsun. Ben kullanmadıktan sonra ne gerek var? Terminator anahtarlık. Anahtarlık olması kötü oldu ama olsun, güzel anahtarlıklar da var. Abi çıldıracağım, Terminator verip duruyor. Çok güzel, Terminator'ı seviyorum da her yerim Terminator oldu lan. Hesabım full Terminator yani, full Terminator'um. Transform açalım bir tane daha abi. AUGA 3'e. Kar 98'e dürbün. Ay heyecan yaptım. Şunu açtım. Atlant yani. Vendetta sevmiyoruz ama siyahını seviyoruz. Özel sprey. Takma sprey verip duruyor. Auga 3'e kırmızı lazer. Boron 2'ye verirse yandık. Harbiden yandık yani. Auga 3'e susturucu. Güzel. Auga 3'ümüzü transformu fullledik. Bora'ya tekrardan verdi. Boraların hepsini eğer... Güzel. Güzel. Özel sprey açsak mı? Açalım ya. Spreyin bir önemi yok. Şimdi en sevdiğimiz kısım. Video kaç dakika oldu ya? 4 dakika. Sarar mı be desteler? Sarıyorsa hemen bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Abi efsane anahtarlık bu ne? Merak ettim. AK, M3, TAR, P90. Yani gibi. Abi kötüleri açalım. İyileri en sona saklayacağım. Vendetta fark etmez neye geldi. G36 zaten var. Belki 4 tane oldu. Horozu beğenmiyorum. Direkt açtım o yüzden. UTS var. Zaten vardı. Ve bıçak desen. Glock 18 kullanmıyorum. Zaten vardı. Platin hafif makinalı. Vendetta'yı açalım. Vendetta'yı sevmiyoruz zaten. Vendetta. Vendetta. Açtık Vendetta'yı. Abi altın ne, platin ne arıyor burada mesela? Altını aç gitsin direkt. Hiç hiç önemli değil. Platini de aç. Osmanlı destesinde desen veriyor muydu bilmiyorum. Osmanlı pek güzel bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum ama.
Tamam. Baya gaza getiriyor. M902 kullanmadım silahlara verdiği sürece. Şimdi. Abi Neon ön eklentinin kime çıktığı önemli, bir bakalım. UMP. Neon'u açalım. Neonlar kötü zaten. Pek sevdiğimiz bir şey değil. DSR kullanmıyorum abi. Tırırırım, tırırırım. Açtık bunu. Transform çıkartma hadi kime? Glock 18. Abi ben Glock kullanmıyorum ama ya. Galaktik alt eklenti. M4A1'e gitti. M4A1'i kullanmaya başlayacağız gibi duruyor. <laughs> M4A1'i harbiden kullanacağız gibi duruyor. Yani kullanmıyordum ama kullandırtacak oyun bu gidişte bana. Ejder çıkartma kime? P90. Yani pek kullanmam ama. Alt eklenti kime gitti? MPT 76. Olmadı. Terminator anahtarlık kime? Olmuyor. Desen hadi düzgün birine git. UMP ne abi ya? Kullanmıyorum. Boronik'te zaten var. Zaten var. Yıldırım ön eklenti kime gidecek? M4A1'e gitti. Galaktik desen inşallah M93 ara çıkar. Deagle'a çıktı. Sevmiyorum ama yani idare edeceğiz. Çok kötü. Ejder desen garantili. Özelmiş. Ne kadar özel ya. Hiçbir şey çıkmadı ki içinden. Efsane premium deste 3 açtık. M468 işte kullandığımız bir silah. Augu. Evet güzel. Güzel. Evet. Kar 98 lazer güzel. Süper platin desteleri açalım abi. Bunlardan pek güzel bir şey çıkmıyor. Aynen bu çöpleri bir hızlı hızlı açalım abi. Geç abi. AWP'ye verdin geç. Sona destansı çıktı. Şans, yapacak bir şey yok. Geç abi.
Süper platinleri bitirelim arkadaşlar. Önemli olan o. Mavilere bakmıyorum abi. Maviler önemsiz. Morlar da önemsiz. Tamam. Bıçak. Abi bak. Bıçakta kime ne verebilir? Bak usturam sınırsız. Usturaya verebilirsin. Ustura çıkarsa güzel olabilir. Aga Huntsman da vardı zaten benim ya. Kuantum açalım bir tane. İşte en sevdiğim kısma geldik. Abi sıkıldınız mı ya? Bir dakika bakayım videoya. Bunları da bir sonraki videoda mı açsak? Ne yapsak? Çok mu sıkıcı oldu? Çok uzun oldu video ya. Bilemedim ki. Bu videoya bunların açılımını yapacağım. Bu videoya o zaman tamı tamına 30 like gelirse, 30 like çok değil abi bu aboneli bir kanal için. 30 like geldiği gibi bu video yüklenecek. Bunların da açılımını çekeceğim. 30-35 like gelirse direkt bu videonun ikinci serisini çekeceğim. Daha da fazla like atabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Daha da fazla atarsanız daha da hızlı bir şekilde gelir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda ve yayınlarda görüşmek üzere. Her gün yayınımız var. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın. Bay bayın efendim.